Evet selamlar, ben Jeru. Valorant hiç nefes aldırmadan bize yeniliklerini sunmaya devam ediyor arkadaşlar. Akşamüstü video yayınladıktan bir saat önce ben fark etmedim, video editliyordum o sıra. Oyuna gelecek olan yeni setin görüntülerini paylaşmış. Bununla da kalmamış, bir de yeni ajanla ilgili yepyeni bir video paylaştı bizlerle. O videoda çok enteresan şeyler oluyor. Cypher'ın ne kadar çaresiz olduğunu göreceğiz o videoda. Birazdan o videoya da geçeceğiz. Videoya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum. Bu yeni gelecek olan set yirmi yedi Nisan'a kadar oyunda kalacak. yirmi yedi Nisan'a kadar ben de kanalda yeni çekilişler yapmaya devam edeceğim. Hem gece pazarı bitmeden önce hem de yirmi yedi Nisan'a kadar bu set bitmeden sizlere bu seti alma fırsatı tanıyacağım bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bunun için de kanalı takip etmeyi, aşağıdan videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve çekilişin sonuçlarını ve kazananlarını hemen öğrenmek için de aşağıdaki linkten Discord kanalıma katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri bekliyorum. Çok yakında yeni bir çekilişimiz var. Discord'dan ve Instagram'dan haberlerini paylaşacağım. Şimdiden bilginiz olsun. Evet, geçtik yeni gelecek olan skin setimize. Arkadaşlar görüldüğü gibi doodle buds karikatürize edilmiş bir set ama animasyonları var mı derseniz yok. Peki bu bir eksi mi? Bence değil. Çünkü bildiğiniz gibi ben Radiant Krizi setini efsane bir şekilde seviyorum ve karikatürize edilmiş çizimler benim gözüme çok hoş geliyor. Bu yüzden hiçbir şikayetim yok. Beğenmeyen birçok arkadaş vardır kesinlikle ama benim kendi fikrimce bu set mükemmel. Ben bu seti kesinlikle alırım. Şöyle bir sete yakından baktığımızda arkadaşlar bir adet Phantom görüyoruz. Phantom'a bu ara çok skin geliyor. Bir adet Marshall'ımız var. Yukarıda bir adet Ares'imiz var. Aşağıda bir Shorty'miz var ve Stinger'ımız mevcut. Ayrıyetten oyuncu kartları ve spreyler de var arkadaşlar bu setin içinde. Peki eksik olan ne? Bıçak ve animasyon yok. Bu yüzden bu seti eksi yapar mı? Bıçak olmadığından dolayı evet bir tık yapar. Yani şöyle karikatüre edilmiş bir bıçak da olsa mesela Radiant Krizindeki beyzbol sopası gibi bence daha tatlı olabilirmiş. Ama tabii bunlar ara setler oldukları için mecburen böyle yapıyorlar diye tahmin ediyorum. Oyuna gelecek olan yeni ajanla birlikte yeni bir güncelleme ve yeni set o zaman dahil edilecek. Büyük ihtimalle o zaman çok güzel bir set bizi bekliyor olacak, animasyonlu ve bomba gibi. Peki bu set kaç paradan satılacak? Bunun fiyatı da açıklandı arkadaşlar. Valorleaks bildiğiniz gibi Valorant'la alakalı en sıcak içerikleri ilk paylaşan Twitter sayfalarından biri ve bu setin de fiyatını hemen paylaşmış. Gördüğünüz gibi skinleri tek tek almaya kalktığımızda bin yedi yüz yetmiş beş Valorant puanına her bir skin'i tek tek alabiliyoruz. Kartları da üç yüz yetmiş beş V P'den, spreyleri üç yüz yirmi beş V P'den ve toplam bütün seti almak istediğimizde de yedi bin yüz V P'den bu seti alabiliyoruz arkadaşlar. yedi bin yüz V P bu set için biraz pahalı mı? Hmm, olabilir. Evet, biraz pahalı geldi bana. Böyle daha çok beş binlik bir setmiş gibi geliyor bana. Ama setin tabii ki özellikleri yok değil. Animasyonları aslında var. Ama bizim tahmin ettiğimiz ya da beklediğimiz gibi animasyonlar değil kendileri. Şimdi onları da izleyeceğiz tek tek. Oyun içi kartlarına baktığımızda da böyle şekilli şukullu güzel çizimler ya. İçinde LoL'de bulunan diğer başka bir Riot'un oyunu var mı bilmiyorum. Bu en soldaki kartlar neyin çizimleri onları tam bilmiyorum. En sağdaki League of Legends, onu biliyorum. Ortadaki tabii ki Valorant kartlarımız, karakterlerimiz var. Bence çok güzel. Benim Kesinlikle kullanacağım kartlardan olmuşlar. Silahlarımıza bir de bu açıdan baktığımızda aslında güzel duruyor. Fark ettiyseniz tamamen boş olanlar var. Silah animasyonlarından bahsetmiştim size az önce. Tam olarak yok değil, animasyonlar var. O animasyonlar da şöyle gerçekleştiriliyor. Bir oyuncuyu öldürdüğünüzde karşı taraftan buradaki karikatürlerden tek tek boyanmaya başlıyor. Eğer ace atarsanız bütün silahtaki karikatürler dolmuş oluyor. Biraz sonra videolu bir şekilde de izleyeceğiz bunları. Şimdi gelelim animasyonlarımız nasıl gerçekleştiriliyor. Onu da şöyle izleyelim. Her bir vurduğunda gördüğünüz üzere bazı karakterler boyanıyor ve ace attığında bütün karakterler tamamen boyanmış oluyor arkadaşlar. Bence güzel. Ama tabii bir bitiriş animasyonu olsaydı daha da tatlı olabilirdi. Belki de vardır. Şu an göremedik henüz. Evet, geçtik mor rengine. Burada da League of Legends karakterlerini görüyoruz. Ve yine ace attığında tamamen boyanmış bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bu da bir diğer rengi olan yeşil rengi. Bu hangi oyundan ya da hangi çizimlerden bunu bilmiyorum tam olarak. Bunu bilenler yorumlardan beni yeşillendirebilir. Aynı silah rengi gibi. Bir de en son sızdırılan şu videoyu izleyelim. Arkadaşlar galiba bir bitiriş animasyonu var ve burada bize çaktırmamak için tam böyle belli etmiyorlar. Bunu alacak olanlarınız var mı aranızdan bilmiyorum. Çekilişi de bekleyebilirsiniz bunu almak için. Haberiniz olsun, çok yakın bir zamanda çekilişimizi yapacağım. Onun için de tekrardan söylüyorum, kanalı takip etmeyi unutmayın. Size anlık olarak şu an Twitter'dan Valorant'la ilgili aramayı yapıyorum ve karşıma herhangi bir şey çıkacak mı? Arkadaşlar taze taze bakın, şu an sayfayı yenilediğimde taptaze bir haberle ilk defa ben veriyorum şu an size. Brimstone'un yeni bir ses kaydı ortaya çıktı. Bunun hemen Türkçeleştirilmiş. Bunu size hemen okuyorum. Brimstone ofisinden şantajcı ile ilgili yeni bir mesaj var. Mesajda da şu yazıyor. Karargah çevresinde haber hızlı yayılıyor. O yüzden sözünü keseceğim. Güvenliğimize yönelik son tehdit. Tek ve bağımsız bir hedefti. Dün gece Türkiye'deki timimizin çabaları sonucu yakalandı ve tutuklandı. Tweet'in devamı şöyle. Bizim için alışılmadık bir hareket. Biliyorum ama bu alışılmadık bir durum. Hepinizin yüksek alarma ihtiyacı var. Yakında cevap alacağız diye bir tweet geliyor şu an Valorleaks'ten. Allah'ım neler oluyor? Yeni ajan yine ortalığı karıştırmış durumda. Bir daha yeniliyorum. Daha farklı bir şey var mı? Varsa hemen sizlerle paylaşacağım. Ayda. Ve arkadaşlar dört nokta sıfır yedi güncellemesi ile poligona gelen yeni bir mekan. Şurada biliyorsunuz açılmayan bir kapımız vardı bizim. Brimstone'un ofisinin diğer tarafıydı. Yani sonuydu. Oraya gittiğimizde bu sefer o kapıyı açabiliyoruz. Onun içine girebiliyoruz ve böyle yeni bir mekan bizleri karşılıyor. Burada da sanıyorum burası Cypher'ın ofisi gibi duruyor. Yani bu kadar çok kamera gözlem yeri, hatırlıyorsunuz Cypher'ın kameralarını falan göstermişlerdi televizyonlarına. Sanıyorum burası onun ofisi olabilir diye tahmin ediyorum. Başka da bir tahminim yok. Yeni gelen görüntüler de bu şekilde ve Doodle Buds'ın spreylerini de büyük boy olarak sizlerle şu an görebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ tarafta Valorant, ortada League of Legends ve sol taraftaki oyunu hala çıkartamadığım bir oyun Ya tanıdık geliyor ama gerçekten adını unuttum. Bir oyunun spreyleri de bu şekildeydi. Evet, yeni setimizden görüntüler böyleydi. Şimdi gelelim yeni ajanımızla alakalı Valorant Türkiye'nin yayınlamış olduğu şu efsane videoya. Arkadaşlar görüyorsunuz oldukça bitkin bir durumda, çok korkmuş bir durumda. Hatta ilk önce bir sesi kapatıp izleyeyim, sonra sizi sesli bir şekilde de göstereceğim. Arkadaşlar bu nasıl bir şeydir? Bakar mısınız ne kadar korkmuş durumda. Bütün her şey üstüne üstüne geliyor. Kendi kameraları üstüne geliyor. Üst tarafta da farklı kameralar var, onu izliyor. Sürekli böyle bir baskı altında, bir korku, sandalyeye bağlanmış. Bildiğiniz gibi sürekli ölürken dediği bir şey vardı. Oh be, sırlarım benimle birlikte mezara gidiyor gibi bir şeydi. Tam hatırlamıyorum lafı. Yani sırlarını ne kadar saklamak istediğini hepimiz biliyoruz ve yeni gelecek ajan da herkesin her şeyini bildiği için Cypher'ın sırlarını ortaya çıkarmasından dolayı Cypher çok büyük korku içerisinde ve bu yeni gelecek olan ajanımızın bir skillini de bize tahmin ettiriyor. Ve buradaki görsele baktığımızda Cypher'ın kolunda dönen bir karartı var. Paranoya gerçekleşiyor burada. Bu yeni gelecek olan ajanımızın bir skilliydi hatırlarsanız. Sızdırılan skill'lerden görüyoruz. Bir paranoya skill'i vardı. O skill'e yakalanan kişi paranoya özelliğiyle etrafında olup bitenleri duymayacaktı. Sanıyorum o skill'e gönderme yapılmış buradaki görselde. Yani heyecanlı. Tabii ki Valorant'ın bizi sürekli böyle güncel tutması ve yeni gelecek ajanı böyle daha da çok merak ettirmesi benim için güzel. Bize dediğim gibi konuşacak malzeme veriyor. Bakalım çok yakında yirmi altı, yirmi yedi veya yirmi sekiz Nisan'daki güncellemelerde yeni ajanı oynayıp sizlerle birlikte ilk analizlerimizi yaparız. Şimdi gelelim bu videonun bir de sesli versiyonunu dinleyelim. Ben susuyorum. Cypher'ın ne kadar korku içerisinde olduğunu görebiliyorsunuz değil mi? <laughs> Yani bu karakter bu kadar korkmaz normalde. Yani bunu Cypher'ı bile bu hale getiren diğerlerine ne yapmaz? Sanıyorum başka anlatacak bir şeyimiz yok. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yeni gelecek olan güncelleme ve haberlerle alakalı en sıcak haberleri benim kanalımdan alabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey aşağıdan kanala abone olmak. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer gittiyse aşağıdan bunu beğenerek bana gösterebilirsiniz ve yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Sizlerin fikirlerini de merak ediyorum. Özellikle Türk Ajan hakkında neler düşünüyorsunuz ve yeni gelen skin setini alacak mısınız? Fikirleriniz neler? Beğendiniz mi, beğenmediniz mi? Onları da bana belirtebilirsiniz ve tekrar hatırlatıyorum. Çok yakında kanalımızda çekiliş var. Şimdiden kanala abone olup çekilişe katılma fırsatı yakalayabilirsiniz efendim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek dostlar kendinize çok çok iyi bakın. Jeru'yla kalın. Bay bay.